Tık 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 tık. Tık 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 tık. Vermedi. Hmm. Dırın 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 dırın. Tamam dur. sekiz dokuza koyacağım şu gademsiz. Kareyaz sekiz dokuz sekiz dokuz deyip durdu sabahtan beri. yedi yakmak item kağıdını olmaz ama merak etme, Raptor sekiz geliyor kanka. Bu da sana totemim olsun. Tırın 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 tırın. Hadi inşallah. Tırnasız basacaktık. Trinalı istedi kanka. Hadi be güzelim. Kademsiz Kareyaz. Dediğini yaptık da ne oldu Kareyaz? Of. Ali Sinan hoş geldin. Hisset, hisset, hisset Zeynep, hisset Zeynep. Başarırsın Zeynep, başarırsın. Basmadığın item değil bu senin. Hadi yavrum. At geçsin. At. Çıkmaz bir sokaktayım. Hadi güzelim. Hissediyorum. Bütün yoğunlaştım. Bütün hislerim burada şu anda.
Of. Abi beni kutsal slotumuz kurtaracak. Kutsal slot. Hadi be güzelim ne olur. Of kalbim. Hadi çocuğum evladım. Hazır mıyız chat? Bastım gitti. Geldin mi? Geldin mi? Ay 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 ay. Oy oy oy. Oy oy oy. Abi ben bak <laughs> bakamıyorum, dayanamıyorum. Oy. Ya ne olursun, ne olursun ver bari bunu ver, ne olur ne olur. V B'ye kalmak istemiyorum. Gerçekten V B'ye kalmak istemiyorum. Buna kalırsak yok. Kalbim dayanmıyor. Of.
Yes be, yes. Yes, yes, yes. Oh be. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. <laughs> B B'ye kalmayı inanın ki istemiyordum. Ay bin şükür ya Rabbim. Allah'ım çok şey. <laughs> Allah'ım. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun, sağ ol, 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 sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Oh be. Nice. Elim o, e, var ya, elim nasıl titriyor anlatamam size. Ben bu B B'ye kalsaydım. <laughs> Kötüydü. Şimdi bu sekiz oldu ya, o kadar Trina Raptor'a rağmen kar mı zarar mı? Kar tabii, biz bastık bunu artı yedi. Kendi bastığımız artı yedi Dragon'u. Bunu artı birden yediye basıp sekize bastık. Raptorları da biz yediye basmıştık. Sadece Trinalar masraftı. Of başım ağrıdı ya. Of be. Bu ne kadar ediyor ki hiç bilmiyorum. P M'ler geldi. Helal. Teşekkürler. Kalpten gidiyordum abi ya. Of. <laughs> Ne diyorsun? Şükür, bin şükür. Zekatını ver kız. Kendime basmadım hacı. yirmi K eder herhalde. Bilmiyorum. Ne kadar bu Dragon Scale Helmet artı sekizler? yedisi on beş G B ise sekize on on beş katlar. Vallahi hiç fiyatla alakalı bilgim yok. Ben sadece basıyorum hocam. Çok şükür şu V B'ye gelmeden bitti ya olay. Eğer V B'ye gelseydik yani yemiştim ben. Of. Ha, şunda zaten ayağım titredi. İkinci sekiz geldi. Evet, bir tane Warrior gövde aldık. Yakmalığı sekiz yaptık. Of, bu iyi sekizlerden. Bu tabi baya baya iyi. İtem otuz K. Evet, otuz K'ymış. Janti özelden yazdım daha geçmeden ne kadar istiyorsun Dragon kafa sekiz <laughs> olacak diye. Bu item otuz K mı? Abi. Ay kalbim. Kalbim. Kalbim.